Hindistanlı kadınların sağlıklı ve parlak saçlara sahip olmalarının ardında geleneksel bakım yöntemleri, doğal ürünler ve yaşam tarzları önemli bir rol oynar. İşte bu saç güzelliğinin ardındaki başlıca sırlar. Birinci. Doğal yağlarla saç bakımı. Hindistan'da saç bakımında yağlama çampi yaygındır. Bu uygulama genellikle haftada bir ila iki kez yapılır. En çok kullanılan yağlar: Hindistan cevizi yağı, saçı nemlendirir, kırıkları onarır. Hint yağı, saç uzamasını destekler. Bhringraj yağı, saç dökülmesini azaltır, saçları güçlendirir. Amla yağı, saça parlaklık verir, kepeği azaltır. Yağlar saç diplerine masaj yapılarak uygulanır ve birkaç saat, hatta bazen gece boyunca bekletilir. iki. Bitkisel bakımlar ve maskeler. Hindistanlı kadınlar saçlarına kimyasal ürünlerden çok doğal maskeler uygular. Sık kullanılan bitkiler: Amla, Hint bektaşı üzümü, vitamini açısından zengindir. Shikakai, saç temizliği için doğal bir şampuan alternatifi. Reetha sabun cevizi, köpürerek saçı nazikçe temizler. Çemen otu, kepeği azaltır, saçı güçlendirir. Hibisküsü ve gümece çiçeği, saç dökülmesini azaltır, parlaklık verir. üç. Güneşten koruma ve saç örgüleri. Hindistan'da kadınlar genellikle saçlarını gevşek örgülerle toplar. Bu hem saçın karışmasını önler hem de güneşin zararlı etkilerinden korur. dört. Beslenme ve baharatlar. Hint mutfağı, saç sağlığını destekleyen çok sayıda besin ve baharat içerir. Zerdeçal, karabiber, zencefil, antiinflamatuar etkili. Yoğurt, protein ve probiyotik kaynağı. Yeşil yapraklı sebzeler ve baklagiller, saç için gerekli demir ve protein kaynağı. beşinci. Stres yönetimi ve Ayurveda. Hint kültüründe meditasyon, yoga ve Ayurveda yaşam tarzı da saç sağlığına katkıda bulunur. Stres saç dökülmesinin önemli sebeplerindendir. Düzenli yoga ve nefes egzersizleri stresi azaltır.
Böyle heyecan verici güzellik
Bilgileri, ünlülerin rutinleri ve ve daha birçok bilinmeyen bilgi için kanalımıza abone olmayı, videolardan ilk sizlerin haberdar olması için bildirimleri açmayı unutmayın.